Merhaba arkadaşlar, Emre Baba oyunda Survival Kankilerin ee, birinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, biz biraz o, işte oynadık derken yani video kaydediyorduk biz, benim apo şey hmm, nedir adı, kaydetmişik ama ses gitmemiş, Skype açık değilmiş. Tek ben konuşacak değilim, ben ondan atmadım. Ee, Oğuzhan.
Ha?
He, tamam, ben bir gene gitti zannettim de. İşte biraz oyunu oynadık biz. Videoda zannettim ben.
Diamond, Diamond'ları iyi ki almadık Emre ha. Videoda alırız. Şimdi inşallah çekiyordur.
Aynen inşallah. Hadi inelim mi?
Ben bir tane kazma yaptım kendime.
O değil de o diamondları kaybettik ki biz.
Yo ben vallahi diamond olsun ben bulurum. Sen yeter ki diamond de yani bana.
Tamam ben iniyorum.
Bekle. Bekle. Emre onu nasıl yapıyorduk ya o vagonu? Aa varmış burada.
O konu biliyorum ben nasıl yapılır.
Minecraft.
Tamam sen in. Ben T P olacağım.
Uhu. Çok bomba bir şey. Oğlum burada bir sürü vagon var la.
Biliyorum, oraya koydum.
Oğlum korktum lan.
Ne yapayım oğlum? Tırstım.
Ağzına. Hem bu arada yanlış yere çıktık Emre. Bizim burada inmemiz değildi. Burada inmeyecektik.
Bak.
Şurada bir yol daha olması lazım. Oradan gitmemiz lazımdı bizim. Aa yol yok.
Git git daha orada.
Yok. Ha aynen buradan. Bak şuradan ileri böyle bir şekilde gidip. Bunları da şeyden topladık arkadaşlar bu arada. Maden bulduk da.
Ya hızlandırıcı nasıl yapıyoruz ki biz?
Altın ne oluyor?
Hadi ya.
Altın bir boka yarıyor işte. Nereden gidiyor?
Valla ben iniyorum.
Oğlum çok kötü kasıyor lan benimki. Lag var galiba.
Sen be, senin senin yüzünden benimki de kasıyor.
Salak lag var o zaman işte. İnternet kötü.
Oğlum ben Outlast'ı indiriyorum. Ondan olabilir.
Ondandır tabii oğlum. Ne biçim kasıyor.
Ananı.
O ne lan?
Düşüyordum. Düşüyordum.
Oğlum.
Gel T P'len yanıma gel.
Şaka tepele tepele tepele.
Oğlum bu ne lan? Iiii midem bulandı. Çok kötü bir şey. Hay anam. Kapı mı?
Barışçılda mıyız biz?
Bak bir bakayım. Ben iyi değil.
Ben zorda zor aldım valla.
Hardcore ha.
Aynen öyle.
Abi şey yapacaklar o zaman.
Şunu alalım. Sen git.
Oğlum biz nereden gittik ya oraya?
T P'len yanıma ya. Ben biliyorum ya.
Ben buldun mu orayı? Yok oğlum ben geze geze geliyorum. Demir falan buldum.
Ananı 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 ya. Ananı tövbe yarabbim.
Lava mı düştü?
Buldum ya.
Senin beyin.
Ya. Öleceksin öleceksin.
Daha buldum.
Hay ben senin bir e sana bir itlik yapacağım da vazgeçtim.
Kime, bana mı?
Ha.
Benim yanına mı tepeleyecek?
Ha.
Sen o zaman ne yapardın biliyor musun? Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Oo topla topla topla.
Sen topla, ben gidiyorum.
Oğlum çok aşırı derecede kasıyor ya.
Keseyim mi suyunu? He? Hayır hayır hayır, oradan gitmek yasak, hayır. Kaç kaç kaç.
Kimle konuşuyorsun lan?
Ya gel gel, gitme, gel oraya.
Oğlum be-, benim oyun kafayı yedi. Koş.
Gerizekalılık yaptım ben.
Bekle. Video ayarları. Şunu en aza indiren bari. Olmayacak böyle. Bu şekil bile kasıyor ya. Bütün ayarları kapattım, kasıyor yine ya.
Senin o ananın u u u.
Şey yapacağım. Optifine'ı ayarlayacağım. Emre çekil. Ağzına sıçtım çocuğu.
Hı mına.
Gittiğimiz yollara meşale koyar. Altın mı o?
He git, hızlandırıcı yapar al.
Aynen. Evde de var galiba iki tane. Burada bir demirleri falan alayım ben.
Ben salak gibi şey yaptım. Altından yol yaptım kendime.
Ne yaptın?
Ha, altın külçeleriyle yol, yol yaptım.
Yol mu?
Ha, <laughs> çizgi gibi bir şey.
Senin çizginiz
Biliyorum işte ya.
altın mı oluyordu ama ya benim bildiğim. Altın mı oluyordu?
Aha burası.
Neresi?
Şaka lan şaka.
Bekle.
Şaka yapıyorum be.
Gel bak bak gel bak. İki tane altınım vardı, onunla yaptım.
Kaç tane?
İki tanecik altın külçem vardı.
Aa oğlum altın ya işte.
Bak şu yol var, onlara işte kazdıklarım. Onlarla yol yaptım kendime. Buldum.
Hadi.
Ananın.
Senin ağzını T P ol hemen bana.
Ne yaptın? He. Var ya bir an yanıma T P oldu zannettim ha.
Onunu.
Ananın
Şerefsiz. Sen onu öldüre koy. Aa slime.
Slime abi. Siktir git. Onlar slime topu atıyorlar bunlar bana. O her şey güzel de. Her şey iyi güzel de olsan.
Hı.
Benim tu sıçam geldi.
<laughs>
<laughs> Şaka lan şaka. Bak ben bulurum şimdi nerede olduğumuzu. Aşağı ineceğiz daha, aşağı aşağı.
Oğlum sen neredesin ki?
Se sakın T P'lenme yanıma. Ha.
Ben valla demir topluyorum burada.
Bak şimdi. İzleyiciler görsün. Sen T P'lenmeden ne yaparsan yap.
Ne?
Buldum, gel T P'len yanıma.
Bekle. Orayı bulsam ben zaten diamondları bulurum.
Gel T P'le işte yanıma ya.
Oo iyi. Tamam bak şimdi diamondları bulayım.
Video, videoda izlersin nasıl bulduğumu.
He?
Videoda izlersin nasıl bulduğumu.
Nasıl buldun?
Ha bak şeyleri de buldum, gel bak. T P'le yanıma.
Onunu. Onunu.
Gel T P'le yanıma.
Bir dakika.
Mevzu var.
Mevzu var. Ama yedim adamı.
Gel tamam. Sen gel yanıma bir. Bak ne buldum. Zakse!
Onu.
Zakse! Dur dur şey yapam.
Ben de kömürleri aldım.
Gel şey yapam gel.
Ne neredesin? Oğlum ben iyi burayı bulman iyi oldu. Ben buradan bulurum direkt da diamondları. Gezin buralarda bulursun zaten. Altını buldum.
Muhtemelen geçti.
Keşke Diamond'ın koordinatlarını alaydık.
Ben onu da yaptım.
Anam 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 anam. Anam. Emre Dungeon. Emre Dungeon Emre. T P ol hemen. Şşş.
Bence kır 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 kır.
Kırma ya, kırma kırma.
Ne için?
Level kasarız burada, dur. Şşş. Tamam. Oç. Ananı bacını. Ananı bacını.
Ne bu ne? Örümcek mi?
Ha zehirli. Gel bunu böyle kapatam da gidemem. Şu şeyleri bulam.
Bak gel bir gel gel gel.
Diamond'ları. Hatırlıyor musun Emre?
Gel.
Etrafını kazdıydık hatta.
Gel.
Ne oldu?
Geç biraz.
Oo eyvallah.
Gel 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 gel.
Oğlum kendine yapsana.
Gel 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 gel. Ben şimdi ne yaptım sana?
Sen at at ben aldım.
Bir de ne var başka?
Pantolon. Bende bende de kırk iki tane iron, iron var şu anda.
Tam set oldun değil mi?
Ha? Aynen aynen.
Tam set. Tamam.
Sen de yapacaksın mı? Iron'ları pişireyim mi?
Hayır, yapmayacağım ben.
Burasından değil. Emre gel. Şimdi ayrılam arayam arayayım.
Bir yanıma gelsene sen benim.
Bir dakika geldim. Hı.
Bak.
Emre yemek lazım bana, çok çok fena açım.
Bak bak. Daha işte.
Ha.
Oğlum ya ben düşündüm onu ya, yaptım.
Yemek var mı yanında?
Al.
Koşamıyorum bile açlıktan.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Yetiyor değil mi? Tamam. Hatırlıyor musun? Bir tane izledik, çocuk çocukla dalga geçiyor resmen.
Kim?
İşte survival kankiler gibi aynı.
Ha o tövbe tövbe küfür ettirecek bana. Kanki şey koy buraya falan. Şey kan ah. Emre gel zombi.
Ananı tövbe yarabbi. Ne abi, ne diyorum ben ya? Kafam karışıyor çünkü.
Onun bucunu.
Ananı ananı bacını, ananı bacını.
Kaç. Aa, bok yapamadım.
Ben ben o ben şeyi de hesapladım. Hani koordinat falan dedin ya sen.
Ha.
Onları da yaptım ben.
Oğlum etrafını kazdıydık, yedi tane mi diamond vardı değil mi?
Ben onu da yaptım oğlum, sorun yok.
Ha burada bir yerde lav lav hatırlıyorum ben. Yapma.
Hala yanıyor mu lan?
Yanıyorum lan, yanıyorum.
<laughs>
İşe olsan işe işe.
Oğlum, oğlum ölüyorum lan.
Ananı sikerim senin ha. Tövbe tövbe.
Aa.
Elmas buldum.
Hani nerede?
Bak.
Bu tek.
Oğlum bunun içinden mi?
Ha.
O iyi.
Ne oldu? Tüylü bağım ya.
Aha Emre Diamond.
Aa, diamond.
Diamond tamam bulduk.
O tabii.
Tamam azan al.
Bir dahakine yine mi olsa?
O kıracak onları.
Bak. Biliyor musun?
Ben ben sikişeceğim ben. Tövbe tövbe. Neredesin?
Aa, Creeper.
Creeper.
altı tane altı tane çıktı.
Ne?
O ne lan?
Patlattım Creeper'ı. Sıçtım ağzına.
Taş falan.
Dur ben, ben koordinatları hatırlıyorum ben, dur. Onlara.
Nerede bu diamond ya? Ananı bacını.
Hatırlamam gerekiyordu.
Ananı. Emre galiba burada bir dungeon daha var.
Daha önce sikeyim o. Sana bir şey olmaz.
Aynen var.
Ay.
Ben burayı hatırlıyorum da dur bakalım bekle.
Aha var.
Ananı sikerim sen orospu çocuğu.
<laughs>
Küfür ettiriyorlar ya. Dungeon buldum ben.
İşte ben sana onu dedim ya demin.
Öl lan öl.
Ve
Ne yapıyor bu gerizekalı, öl lan.
Bunlardan inekleri varsa aslında sakat sakat.
Allah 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 sinirim bozuldu ya.
Buldum dungeon.
Nerede bu diamond? Abi altı tane bulduk. yedi tane daha bulmamız lazım.
Bu ne lan?
Aha şey buldum.
Bunu izleyin arkadaşlar.
Enderman mı o?
Ne?
Ya bunun için.
Level kasıyorum ben.
Ha.
Bug'a girdim. Bug'a girdim ben. Ha iyi.
Bu lapis ne işe yarıyor hiç, hiç bilmiyorum ha. Boşu boşuna öyle dursun diye koymuşlar galiba o madeni.
Onu kır, onu kır.
Önceden büyü falan yapılıyordu.
Ha tamam.
Şimdi o da yapılmıyor.
Level
Hemen ben burada değişik bir yol buldum. Mantar var yolda.
Gel bak.
He?
Gel bak, yolda mantar var. Madende. Aa oyun bok gelir ya. Heh. Bak.
Öbür tarafa. Ne?
O değil de biz Diamond'ı bulmadan benim kazmanın şeyi bitecek. Bu arada kaç dakika oldu Emre? Ya da olsun otuz dakika falan olsun, sorun değil ya.
Sorun.
Bizim format faktörümüz var.
Aynen öyle.
Yok.
Aha. Haha, en sevdiğim Enderman.
Katman on dört. Ha on ikiymiş katman lan.
Ne?
Katman on üçte olması gerekiyor.
Ne?
İşte de, diamondların.
Ben nerede?
Aa, altın buldum lan.
Neredeydi orada?
Altında topla da.
Abi bunlar da on üç, on üç, sekize beşe
Oğlum Enderman sesi geliyor. Gelsin bari Enderman da. Geleceksen düzgün gel abicim.
Gelsin de sikerim onu değil mi?
Oğlum bir altmış dörtlük ayranım oldu la. Ayranım.
Ay.
Ayran.
Bana
on altı tane de şey oldu. Altın.
Videoda izlersin burayı nasıl bulduğumu.
Tamam ya.
Ananı tövbe. Sen, sen de amına koyayım.
ama onları öyle.
Katman kaçtayız bir bakalım hemen. on beş.
Biliyorum. Biliyorum.
Kaç var?
Biliyorum.
Kaç? Şerefsiz nasıl vurdu bana? Ana, burada zombi dungeon'ı falan mı var ya?
Enderman yedim.
Hadi.
Şaka.
Enderman sesleri hala gelip duruyor.
Aha bak daha orada. Bak daha
Ben şuraya gideceğim bakalım nereye var.
Sen temin buradan git. Katman on üç.
burada olmuş. On üç, on üç, on üç, on üç.
Oğlum burada da Creeper dungeon'ı var la sanki. Şuna bak. Eyvallah Creeper kardeş.
Creeper Dungeon'ı mı?
Ya bilmiyorum. Çok Creeper geldi tabii. altı yedi tane Creeper geldi hatta.
Kanka senin üç tane şey vardır değil mi?
Ne?
El, a, a, demir.
Altı tane var.
İyi. Bana küçük.
Hayır lan altı. Külçe olarak mı yoksa demir şey mi?
Külçe külçe.
Cevher.
Külçe külçe.
Altı var.
Ha?
Altı tane. Yedi tane var. Ee, kapat şimdi.
Ana çok değişik bir yere geldim lan oğlum.
Ya buldum. Bekle bak. Buldum.
Niye?
Şaka. Yok. Bir an gördüm yüzüme geldi de. Zaten başım dönüyor. Kapa şunun nefesini. Kes nefesini.
Kanki buldum. Gel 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 gel. T P ol çabuk göster. Dörtlü bir tane bir de. Bak.
Bunu ben görmedik biz bunu. Kes. Çık onu.
Ya, yanlara doğru kaz bakalım daha devam.
Bir tane daha buldum.
Tamam. Tamam.
Aha bir tane daha.
Başarılı başarılı kazanamadım abi.
Kaz kaz etrafını kaz daha. Belki vardır daha.
Yok amına koyayım. Altın
Kaza koy sen onu. Emre bana üç tane atsana.
ne?
Altın.
Ben biliyorum.
Da. Şey var mı sende? Odun. Aa burada var ya lan.
Var. Var oğlum bende. Var var, kazmana gerek yok.
Olsun bana da iki tane lazım burada.
Ya o zaman kaz ama.
At hadi üç tane.
Al. Dur bir tane gerizekalı geldi. Elması döveceğim onu.
on bir tane elmas var bende.
Gerizekalı.
Ne iyi oldu lan. İlk bölümden elmas bulduk vallahi.
Ulan geçen bölüm çekiyorduk. Al.
Vallahi ya.
Al. Al gel al.
Bir dakika. Bir yer bir şey buldum burada. beş tane altın buldum gerek. Ay, beş tane iron buldum gerek kalmadı.
Sağ işte. Sağ işte. Siz nereden geliyorsunuz? Ama yavşak mı? Buradan da gelemez. Buradan nasıl gireceksiniz? Şaka mı ki iyi yer bulduk ya.
Kanka senin mikrofon yapıyor galiba. Oo, o dedi. Ha, tamam, güzel.
Oldu dedi.
Hala o bu sefer daha kötü oldu.
Elmas vardır burada bak.
Ben bakıyorum bakalım.
Ananı sikeyim ananı.
Ne oldu?
Orospu çocuğu ya. Arkadan geldi ya.
Lavda yüzmeye çalıştı. Zombiden kaçarken lavda yüzmeye çalıştı.
O ay siktirsin oradan amına kodum şeyi. Arkadan girdi orospu çocuğu.
Emre hala aynı. Düzeldi. Devam ediyor şu anda. Bir daha vur. Bir daha vur. Hala devam ediyor.
Amına kodum şeyi ya.
Düzeldi.
Sikeceğim onu dur.
Kardeşim ya.
Bana onu öldürmeden bitirmem lazım ya.
Daha kötü oldu.
Neredesin?
Burada bir yerde olmasın.
Zaten ben eve gitmek için ölüvereceğim. Aha chest buldum lan, bildiğin chest. İkili bir bok yok.
Ki.
Bir kere sana.
Ve bu yerde dungeon var.
O kadar sevin. Sonra nah çıksın içinden.
İki tane var mı?
Şaka dungeon var. Elmas gel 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 bizim kazdığımız elmasları buldum. Gel gel gel.
Evet.
Gel T P'ler.
Hani bakayım. Aynen öyle abi.
Bunlar değil mi?
Bu elmaslarla bir on altı tane var bende, sende.
Dört tane ben şey yapmadım hadi.
At bakayım bana yirmi tane olsun bende.
Aman akıllı çocuk. Sen beni girsin ha. Hiç.
Emre, o çocuk ne yapıyor? Diyor bunlar benim diyor, bunlar senin diyor, değil mi?
He.
O çocuğu diyorsun değil mi? <gasps> Allahu Ekber. Emre itemler gitti Emre, itemler gitti.
Ananı.
Allah belanı versin, itemler gitti Emre.
Siktir.
Ya lanet olsun ya, niye böyle oluyor ya?
Ben de gitmedi ama.
Bende niye gitti işte, ben onu diyorum ya.
Ben de sana yaz diye.
Yazmıştım oğlum ya.
O, onun bir saat geçtikten sonra tekrar olması gerekiyor.
Sıra.
Ama bilmiyorum tabii.
Ne yapacağız artık? Öyle kaldık yine. Ne kurtuldu. Ben bir şey diyeyim mi?
He.
Kandırırım. <laughs> <laughs>
Sen şaka yapma, tamam mı?
Aman aman.
Ben madenleri doldurdum buraya. Kalbime iniyordu oğlum, benim bile bir an gitti gitti geldi. Kalbime iniyordu lan.
Be, ben dedim Ender'e.
Bekle ben şu sobayı Oh, mis gibi oldu. Vallahi içer. Sıcacık. Ah. Emre video otuz dakika oldu. İstiyorsan bitir. Gel benim yanıma, T P ol, bitir videoyu.
Yani ölmeden bitireceğim. Hiçbir şey olmaz.
Ölmek istedim ama.
Ha buradaydı. Buradaydı.
Lan lan lan.
Kırmızı ışık. Çok güzel ya.
Geliyorum ben biraz.
Tamam tamam.
Ne istersen belki ne istersen
Geldim. Respawn ol. Biraz daha yapsaydın ya. Dolu mu hep?
Neyi? Hadi bitir videoyu.
Bekle bakalım. Ben de şuraya yapayım da.
Şu yemekleri de başka yere koyalım ha. Ha dur ben de koyayım iki tane.
Kömür var mı kömür?
Vallahi buradan vardı da bunlardan. Bir dahaki bölüm full şey toplayan.
ister bakalım.
Şuradan alan var şunlardan.
Çakmak düşmüş ya. Şunlara dağıttılar ya.
Bekle çekil. Bende beş tane var.
Tamam iki, iki tane koy hepsine.
Çekil. Tamam oldu bak. Bak hepsine.
İyi. Hmm.
Hepsine dağıttım. Bunları da ay şey yapalım bari. Yarıya bölem öyle koyalım bari.
yirmi beş lira bunu atalım. Bunu da buraya atalım. Başka atılacak bir şey var mı? Bunu atalım. Ne oluyor lan? Lan!
Burada burada. Burada mı?
Tamam.
<laughs>
Ne oluyor lan dedim.
O değil de diamond var ya, on altı tane.
O zaman
Diamond, Emre madenleri buraya koyuyoruz tamam mı? Bu şekil üstte.
yirmi oldu.
Yemekleri de bu şekil alta.
Benim yemeğim yok.
ne yapıyor lan?
Hı, git o zaman buradan fakir. Ana. Kendi kendine koy.
Ben, bende büyülü kitap var.
Abiciğim. Şunu şöyle yapalım bari. Şuraya koyuverem. Burada lazım olur çünkü. Biri de yanımda dursun. Böyle madene falan indiğimizde.
Hadi bitirelim mi?
Hadi bitirelim.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Bye.
Ah!